Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine çok güzel tasarım tığ oyası modelimiz var. Yine oyasıydı sizler için. Tığ oyasına çevirdim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim inanın. İnşallah sizler de beğenerek severek yaparsınız arkadaşlar. Ben iki tanesini çıkardım. Sizlerle birlikte bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız inşallah arkadaşlar. Modelim çok hoş. Şöyle ben hemen göstereyim. İğnem de var. İğneme de modelimizin çizikleri var. İğneyle yapacağız. Bir de ortasında tomurcu var. Onunla yapacağız. Modelimiz ağır, gösterişli. Size en kolayından nasıl yapılır onu yapımını göstereceğim. Evet. Hemen modelimi göstereyim. Sonra birlikte yapımına geçelim arkadaşlar. Ben hemen şöyle. Kelebek modelimiz arkadaşlar. İğne oyasıydı dediğim gibi. Sizler için tığ oyasına çevirdim. Sanki aynısı gibi de oldu. Bir tek fark arkadaşlar. İğne oyasında şuradaki antenleri 3 taneydi. Ben de 2 tane yaptım. Siz dilerseniz 3 tane de ortasında anten yapabilirsiniz. Evet, şurada da kelebeğimizin kanadında çizikleri var. Onları da yaptık. Ortasında tomurcu var. Tomurcuğunu da yaptık şöyle arkadaşlar. Çok hoş oldu modelimiz gördüğünüz gibi. Dilediğiniz yazmalarınızı yapabilirsiniz. Şurada da bir tane alt tarafını da yaptım. Alt tarafını da göstereceğim. Sonra birlikte üst tarafına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, modelimize de geçeceğiz. Geçmeden önce de kanalıma abone değilseniz, abone olmak isteyen arkadaşlar varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Zil butonunu aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim modelleri hemen görmek istiyorsanız zil butonuna basıp aktif hale getirebilirsiniz. Şunu söylemedim arkadaşlar, arasına da şöyle 5 tane sinek kanadı yaptım. Siz dilediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 tane yaptık. 7 tane de yapabilirsiniz eğer çok yakın derseniz. Evet, biz hemen başlayalım. Şurada da 3 tane yapmıştım. Alt tarafında yaptım. Yazmanızın kenarı böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçebilirsiniz. Şurada 3 tane sinek kanadı yapmıştım arkadaşlar. 3 tane zincir çekmiştim. Sinek kanadını yaptıktan sonra 3 tane zincir çekmiştim. Hemen yanındaki tabatıya geçip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Aralarında bir tane tabatı bırakıyorum. 5 tane zincir yanındaki tabatıya geçip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çevirelim. Tepesine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çevirelim. Aynı yere, aynı tabatın içine de girip kapatalım. Şöyle başka yere mi girdik? Şöyle güzel durmadı arkadaşlar. Şurayı açalım bir.
Evet. Tekrardan şöyle aynı yere, aynı tabatın içine de girip kapatalım. Evet. Sinek kanadı yaptık. Tekrardan 3 tane zincir. Hemen yanındaki tabatıya. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Yanındaki tabatıya. 5 tane zincir çevirelim tepesine. 8, 9 tane zincir çevirelim. Aynı tabatıya geçip kapattık. Arasında 5 tane sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Burada da modelimizi yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir. Bir tane tabatı. 3 tane zincir. İkinci tabatı. Tekrardan 3 tane zincir. Üçüncü tabatı. 3 tane zincir, dördüncü tabatı. 3 tane zincir ve 5. tabatı. 5 tane de tabatı atladık. 3 tanesi daha modelimizin alt tarafına giriyor. 2 tanesi de şöyle sinek kanadının yanında duruyor arkadaşlar. Tabatlılar. Biraz aralıklı dursun ki kelebeğimiz güzel dursun. Sıkışsın oraya. Evet. Bir tane zincir çektim, çevirdim, hemen köşesine girip kapattım. 3 tane zincir, hemen diğerine geçip kapattım. 3 tane zincir, diğerine geçip kapattım. Arada 2 tane tabatı bıraktım. Bir tane zincir çevirelim. Köşesine girip kapattım. 3 tane zincir, diğerine geçip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir çevirdim, tepesine girip kapattım. Tepesi bitti arkadaşlar. Şimdi oraya bir tane yuva yapalım kelebeğimizin yapmak için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Aynı tepesine giriyorum. Aynı yere girip kapattım. Oraya zincirlerle bir tane yuva yaptık. Bir defa daha girelim. Bir sık iğnesi girip kapattım. Çevirelim. Çevirdim arkadaşlar. Hemen şöyle bir sık iğnesiyle yuvanın içine giriş yapalım. Girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrardan aynı yere girip kapattım. 3 tane zincir aynı yere girip kapattım. Dikkatlice bakalım arkadaşlar. Kelebeğimizin ilk kanadını yapıyoruz. Bir tane zincir çevirelim. Köşesine girip kapattım. 3 tane zincir tekrardan köşeye girip kapattım. 2 tane zincir hemen diğerine geçip diğer köşeye geçip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir köşeye girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Tekrardan köşeye girip kapattım.
3 tane zincir köşeye girip kapattım. Köşelerini unutmayalım, artırma yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane zincir ortadaki zincire girip kapattık. Tekrardan 2 tane zincir köşeye geçip kapattım. 3 tane zincir tekrardan köşesine girip kapattım. Hem düz tarafından hem de ters tarafından köşesini unutmayıp giriyoruz arkadaşlar. 3 zincirle bir tane zincirle girdim oraya. 3 tane zincir tekrardan köşeye girip kapattım. 2 tane zincir hemen yanındakine geçip kapattım. 2 tane zincir yanındakine geçip kapattım. 2 tane zincir köşeye girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir aynı şekilde köşeye girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. 4 tane sıra yaptık. 5. sıradayız arkadaşlar. Tekrardan köşeye girip kapattım. 3 tane zincir köşeye girip kapattım. 2 tane zincir yanındaki zincire, 2 tane zincir yanındakine, tekrardan 2 tane zincir yanındakine, 2 tane zincir ve köşesini kapattım. 3 tane zincir tekrardan köşeye girip kapattım. Bitti arkadaşlar. 5 sıra yaptık. Kelebeğimizin ilk kanadını yaptık. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Aşağıya. Yuvanın içine girip kapattım. Burayı biraz birleştirelim. Kapattık. İlk kanadını yaptık arkadaşlar. Burada zincir çekelim antenleri için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane çekiyorduk arkadaşlar. 19 tane zincir çektim. Tekrardan yuvanın içine girip kapattım. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19 tane zincir. Tekrardan ikinci ilmeğimizi yapacağız. Aşağıya tekrardan girip kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. 2 tane ilmek yaptık antenlerimiz için arkadaşlar. 3 tane zincir çektim. Tekrardan aşağı yuvanın içine giriyorum. Kapattım. Tekrardan 3 tane zincir aşağı girip kapattım. Bir tane zincir çektim. Çevirelim. Köşesine girip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir köşeye girip kapattım. 2 tane zincir yanındakine geçip kapattım. Tekrardan 3 tane zincir köşeye girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim.
Çevirdim arkadaşlar. Tekrardan köşeye girip kapattım. 3 tane zincir aynı köşeye girip kapattım. 2 tane zincir ortadaki zincire geçip kapattım. 2 tane zincir köşesine girip kapattım. 3 tane zincir tekrardan köşeye girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Köşesine girip kapattım. 3 tane zincir tekrardan girip kapattım. 2 tane zincir yandaki zincire geçip kapattım. Tekrardan 2 tane zincir yandaki zincire, 2 tane zincir ve köşeye. 3 tane zincir tekrardan köşeye, bir tane zincir çevirelim. 5. sıraya geldik. Tekrardan 3 tane zincir köşeye. Köşelerini unutmayalım dediğim gibi arkadaşlar, çünkü arttırma yapıyoruz. Yanındakine 2 tane zincir, yanındakine 2 tane zincir, yanındakine 2 tane zincir, köşedekine, tekrardan 3 tane zincir ve köşeye. İkinci kanadımız da tamam arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir aşağıya ön yuvanın içine girip kapattım. Bir tane sık iğnesiyle daha girelim. Kapattık. Bir tane zincir çekelim. İkinci kanadımız da tamam arkadaşlar. Hemen şöyle çevirelim. Bir tane sık iğnesiyle giriş yapmıştım şuraya arkadaşlar. Dağımızın gözenekleri var. Bir tane zincir çekmiştim. İlk gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir ikinci gözeneğe girip kapattım. Bir tane zincir tekrar alttakine girip kapattım. Bir tane zincir yanındaki tabatıya girip kapattım. 3 tane zincir yanındaki tabatı. Tekrardan 3 tane zincir ikinci tabatı. Bu tarafta da 2 tane tabatı bırakmıştık arkadaşlar. Bu tarafta 2 tane tabatı bıraktıktan sonra 5 tane zincir yanındaki tabatı 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine 9 tane zincir çevirelim. Aynı yere tekrardan 3 tane zincir yanındaki tabatı ve o tekrardan fil dişi yapıp gidiyoruz arkadaşlar. Böyle yazmanızın kenarını dediğim gibi böyle yapıp bitirdikten sonra da şöyle arkadaşlar yapıp bitirdikten sonra hemen kelebek modelinizi yapıyorsunuz. Evet, biz hemen üst tarafına geçelim. Üst tarafını da gösterelim arkadaşlar. Kelebeğimiz gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Evet, sarı ipimizle yapalım. Bir tane de tekrardan. İğnemi geçirmiştim dediğim gibi arkadaşlar çizikleri için ve ortadaki Tomurcuğu için. Şöyle kalsın iğnemiz, biraz uzun bırakacağım. İğnemin olduğu taraftaki ipi uzun bıraktım arkadaşlar. Şöyle hemen tığıma ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra modelimi alıyorum arkadaşlar. Modelimi aldım, şöyle çevirdim. İlk kanadın köşesine girip ipimi oraya sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim ortasına. Ortadakine girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir köşeye girip kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Çevirelim arkadaşlar. Çevirdim. Hemen zincirin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Kapattım. Bir tane zincir tekrardan girip kapattım. Bir tane zincir tekrardan girip kapattım. Zincirimizi dolduralım arkadaşlar. Tığım sürekli çıkıyor. Hayırdır inşallah. Tekrardan bir tane zincir girip kapattım. Bir tane zincir girip kapattım. Sık iğnesiyle dolduruyoruz. Bir tane zincir çekerek. Saymaya gerek yok. Alt tarafını saymıştık. Yeterlidir. Dolana kadar doldurduk. Hemen bir sık iğnesiyle diğer tarafa giriş yaptım. Tekrardan bir tane zincir girip kapattım. Bir tane zincir girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir girip kapattım arkadaşlar. Dolana kadar dolduruyoruz. Doldurduktan sonra tekrardan köşesine de girelim. Kapattım. Bir tane de zincir çektim ve burada ipimi koparacağım. Kanadımızın üstündeki gözenekleri de yaptık. Şöyle arkadaşlar. Hemen diğer tarafa geçelim. Şuradaki ipimiz dursun, onunla çizikleri yapacağız. İşlemimiz aynı arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı şekilde şurada yaptığımız işlemi şuraya da yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar. Şu tarafa da aynı buradaki işlem gibi buraya da yapıp geldim. Şurada iğnem vardı, ipim vardı arkadaşlar. Hemen alıyorum. Alt tarafından iğnemi şuradan çıkartacağım arkadaşlar. Alt tarafından iğnemi kanadın ilk alt tarafından çıkardım, ortasından geçirdim. Ve şöyle tekrardan köşesine giriyorum. Çiziklerimizi de yapalım arkadaşlar. Sonra da ortadaki tomurcuğu yapacağız. Şuradan çıkartacağım alt tarafından arkadaşlar. Girdim ve ortasından çıkardım. Çiziklerimiz de çok kolay. Tekrardan alt tarafına aynı yere girip Fazla çekiştirmeden. Tekrardan alttan şuradan çıkartacağım arkadaşlar. Köşede yine ipimizi geri, iğnemizi girip tekrardan aynı yere girdim. Oradaki çiziyi de yaptık fazla sıkıştırmadan şöyle arkadaşlar, tamamdır. Şimdi hemen diğerine geçeceğim. Kelebeğimizin şöyle alt tarafından çıkartacağım arkadaşlar. Ortasından alt tarafından çıkardım iğnemi. Tekrardan köşesine, köşeye girip çıkardım. Tekrardan şuradan çıkartacağım arkadaşlar, alt tarafından. Şöyle görünüyordu şöyle. Çıkardık ve tekrardan alt tarafına inip çıkardım. Tekrardan köşeden çıkartıyorum. Tekrardan şöyle alt tarafından çıkardım. Şöyle arkadaşlar. Diğer kanadın çizikleri de tamam. Hemen şöyle arka tarafına herhangi bir yerinden küçük bir tel alıp iğnemin üzerine ipimi aldım ve çekip sıkıştırdım. Burada ipimi koparıyorum arkadaşlar. Evet, ipimizi de kopardık. Tamamdır arkadaşlar. Evet, şimdi hemen ilmekleri göstereyim. Sonra ortadaki tomurcuğu. İlmekleri diyorum arkadaşlar. Antenleri. Şöyle hemen pembe ipimizi alalım. Antenlerimizi yapalım. İpimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Hemen aldım kelebeğimi. İlk ilmeğin tepesine giriyorum. Girip kapattım. Burada 1, 2, 3 tane zincir. Tekrardan aynı yere girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir. Aynı yere girip kapattım. 3 tane zincir çekip 2 tane kirpik yaptım arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Tekrardan köşedekine giriyorum. Kapatıyorum. 3 tane zincir. Diğer köşedekine girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Tepesine girip kapattım. Bir tane de zincir çektim ve ipimizi burada koparalım. Antenleri arkadaşlar. Yine oyasında olduğu gibi. Evet. Hemen şuradaki ipimizi de yakalım. Tamamdır arkadaşlar. Diğerini de hemen yapıp gelelim süreden dolayı. Evet arkadaşlar. Diğer antenimizi de yapıp geldim. Şöyle pembe ipimi biraz iğneme aldım arkadaşlar. İki kat yaptım. Şöyle iki kat yaptıktan sonra ışıklardan dolayı ipimi iğneme geçiremiyorum. Gözlerim şaşı gibi oluyor. Hemen geçirdim geldim. Şuraya bir tane düğüm atalım.
Hemen ucuna bir tane de düğüm attık. Alın, ortadaki tomurcuğu yapacağız arkadaşlar. Alt tarafından şuradan çıkartalım iğnemizi. Hemen alt tarafından iğnemizi şöyle ipimle dolanmasaydı iyiydi. Şöyle alt tarafından çıkardım arkadaşlar. Tekrardan dağımızın şurada bir tane gözeneği var. Oradan da iğnemi geçiriyorum. Şöyle kelebeğimizi arka tarafa alalım. Çok kolay arkadaşlar ortadaki tomurcuğu da. Şöyle iğne oyasında öyleydi. Sizler için en kolayından göstermek istedim. İğnemdeki ipimi şöyle doluyorum. Evet arkadaşlar, diğer ipimi, düğümlediğim ipimi, iğnedeki ip duruyor. Diğer ipimi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 ve 37. Saymayabilirsiniz ama arkadaşlar ortadaki tomurcuklar aynı gelsin diye şöyle doladık. Şuradan şöyle yavaş yavaş ipimizin üzerine alıyoruz arkadaşlar. Şöyle iğnemi aldım. Çekelim. Evet. Şöyle tutalım. Çekelim arkadaşlar. Çekip sıkıştırdıktan sonra şöyle sıkıştırdım. Tekrardan diğer tarafa geçeceğiz. Sıkıştırdım arkadaşlar. Şöyle hemen kelebeğimizin ortasına getirdik. Ortasına batıyorum, diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafa geçtikten sonra da şöyle ayarlayalım. Kelebeğimizin hemen alt tarafından da iğnemi çıkartalım iğnemizi. Tekrardan ortasından geçirelim diğer tarafa. Tekrardan ortadan çıkartalım. Hemen şöyle göstereyim. Elinizle ayarlayıp şöyle tekrardan tomurcuğun üst tarafından kelebeğin alt tarafına arkadaşlar. İğnemi geçirdim. İnşallah güzel görünüyordur. Masada biraz çalışmak zor oluyor arkadaşlar. Yoksa çok kolay, çok hoş. Evet, şöyle geçirdik şöyle arkadaşlar. Hemen şuraya alt tarafına çevirelim. Şuradan tekrardan herhangi bir yerinden küçük bir tel alalım.
Tekrardan ipimizi de şöyle iğnemize alıp sıkıştırdık ve ipimizi burada koparalım. Dediğim gibi arkadaşlar çok hoş duruyor. Modelimiz değişik ve güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Şuradaki ipimi belki güzel yapanlar, belki siz benden daha güzel yapacaksınız eminim. Hemen şu modelim şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş. İstediğiniz renklerde istediğiniz yazmanıza yapabilirsiniz. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Evet. Ben beğendim yani. İsterseniz, inşallah isterseniz diyorum. İnşallah sizler de severek beğenerek yaparsınız arkadaşlar. İstediğiniz renk yazmalarınıza istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Evet, bugünkü modelimiz böyleydi. Bir hatam bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki şöyle hemen bırakalım. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.